Herkese merhabalar. Ben Sibel Aslan. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu hafta otizm tanısı almış altı yaşındaki öğrencim Yelda ile davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim yöntemini kullanarak kaşık kullanma becerisi çalışacağız. Bu çalışma için öğrencinin sevdiği yemek seçilmiştir ve öğretimin etkili olması için öğrencinin acıkma saatinde öğretim gerçekleştirilecektir. Öğretim sürecinde ipucu hedef uyarının hemen ardından verilecektir. İpucunun silikleştirilmesi ise tam fiziksel ipucu, kısmi fiziksel ipucu, gölge ipucu olacak şekilde ipucunun yeri değiştirilerek gerçekleştirilecektir. Silikleştirmeye başlamak için bir ölçüt bulunmamaktadır. Silikleştirme kararı öğrencinin daha az yardım almaya hazır hale gelmesiyle verilmektedir. Öğrencinin verdiği tepkiler veri kayıt formuna kaydedilecektir. Öğretim için gerekli bilgiler verildiğine göre öğretime geçebiliriz. Yelda merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Nasıl hissediyorsun bugün kendini?
İyiyim, sen?
Teşekkür ederim. Ben de kendimi çok iyi hissediyorum. Peki karnın aç mı?
Hmm, evet.
Çok güzel. Benim sana bir sürprizim var öyleyse. Ben öğrendim ki sen yayla çorbası çok seviyormuşsun. Bugün de senin için menüye yayla çorbası koyduk. Ama sen bugün yayla çorbasını içerken kaşığı kendin kullanacaksın. Ben sana kaşığı nasıl kullanman gerektiğini öğreteceğim. Bundan sonra sen de yayla çorbası içerken kaşığı kendin kullanabileceksin.
Gerçekten mi?
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Harika. Öyleyse yayla çorbası içmeye hazır mısın? Evet. Yelda, kaşığı kullanarak çorbayı iç. Aferin, harikasın. Yelda, kaşığı kullanarak çorbayı iç. Aferin, harikasın. Yelda, kaşığı kullanarak çorbayı iç.
Aferin, harikasın. Yelda, kaşığı kullanarak çorbayı iç. Harikasın. Çak. Şimdi oyun parkında oynayabilirsin. Öğretim sürecinde öğrencimin daha az yardıma gereksinim duyduğunu fark ettikçe ipucunda silikleştirme yaptım. Amacım öğrencimin kaşık tutma becerisini bağımsız olarak gerçekleştirmesi olduğu için öğretimi bağımsız uygulamaları gerçekleştirdikten sonra sonlandırdım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.